Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen çalışmanın sonucunda çizgi roman okumakla ilgili yapılan saptamalardan biri değildir? Evet, çalışmanın sonucunda çizgi roman okumakla ilgili e, yapılan saptamalardan biri değildir diyor. Bakalım. Öğrencilere zevkli bir etkinlik olarak gelmekte, ders işlemeye tercih edilmekte, öğrencilerin başarı grafiklerini yükseltmektedir, öğrencileri derse karşı isteklendirmektedir, öğrencilerin gelişimine katkı sağlamaktadır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz o halde. Şöyle. Sosyal bilgiler dersinde eğitici çizgi roman ve çizgi film kullanımının öğrenci tutum, motivasyon ve akademik başarılarına etkisi adlı çalışmada sosyal bilgiler dersinde çizgi roman ve çizgi film kullanımının öğrencilerin tutum, motivasyon ve akademik başarılarına etkisinin incelenmesi amaçlanmıştır. Çalışmaların sonuçlarına bakıldığında öğrencilerin çizgi roman okumaktan keyif aldığı, o zaman arkadaşlar tabii ki çizgi roman okumaktan keyif aldığı dediği, çizgi roman okumaktan keyif aldığı, yani zevkli bir etkinlik e, olarak gelmekte öğrencilere. Çizgi romanları derslerde tercih ettiği, ders işlemeye tercih ettiği değil de derslerde tercih ettiği, yani derslerde okumayı tercih ettiği değil mi? Derste okumaktan bahsediyor. Derste okumayı tercih ettiği. Yani burada ders işlemeye tercih ettiği değil. O yüzden cevabım büyük ihtimalle Bursa. Çizgi romanları derse karşı tutumu, motivasyonu ve başarıyı olumlu etkilediği. O zaman öğrencilerin başarı grafiklerini şöyle e, nedir tabii ki buradan C şıkkını eleriz. Tamam. Derse karşı tutumu ve başarıyı, derse karşı tutumu dediği öğrencileri derse karşı isteklendirmektedir. Ve edebi türler e, yer alan değerlerin öğrencilerin gelişimini olumlu etkilediği, tutumlarını geliştirdiği görülmüştür. O zaman öğrencilerin gelişimine katkı sağladı. Gerek çizgi romanların yaygınlaşması gerekse değerler eğitiminin öneminin artmasıyla bu doğrultuda ele alınacak eserlerin de titizlikle belirlenmesi gerektiği görülmüştür. Günümüz çocukları ve gençleri tarafından talep gören ve milyonlarca kez basılan e, Masashi e, Kishimoto'nun Naruto adlı eserinin bazı değerleri taşıması bakımından yeterli bir içeriğe sahip olduğu görülmekle birlikte özellikle adalet, sevgi ve sabır değerlerinin eksik olduğu sonucuna ulaşmıştır. Şimdi burada öğrencilerin gelişimini olumlu etkilediği ifadesi öğrencilerin gelişimine katkı sağladığı anlamına götürür. Cevabım bulmuştum zaten. Ders işlemeye tercih etme söz konusu değil, derste okumayı tercih etme söz konusu. Cevabımız B şıkkı olur.